Over the horizon.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ibis Paint'ten nasıl boyama yapılır onu göstereceğim. Aslında bunun daha çok yolları var. Onu da başka bir videomda göstereceğim. Ibis Paint ikinci part diye. Siz ana ekrana gelip galerime tıklıyorsunuz. Ve galerinizden Plus'a tıklıyorsunuz aşağıda. Plus'a tıkladığınızda size şöyle bir ekran önünüze getiriyor. Ve buradan resmi yerleştire basıyorsunuz. Burada boyayacağınız resim var. Ve onu ana ekrana taşıyorsunuz önerilen diye. Orijinal yapabilirsiniz. Bir sıkıntı olmuyor. Ve geldiğinizde şurada aşağıda katmanlar var. Bir yazıyor. Ne kadar katman sayısı olduğunu gösteriyor. Ve yine plus işaretinden bir katman daha ekliyoruz. Zaten yeni bir katman eklediğimiz için o katmanda kalıyor. Buradan boyayacağımız rengi ayarlayıp boyamaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi boyadım. Şimdi yine katmanlar kısmına geliyorum. Ve burada yumuşak ışığa basıyorum. Yumuşak ışığa bastığımızda böyle oluyor. Fazla boyanmış yerleri hemen siliyoruz. Ben ilk zamanlar daha Ibis Paint'te hiçbir şey bilmiyorken YouTube'dan araştırmıştım. Ve çoğu video renk tonundan yapacaksınız demişti. Bu şekilde daha çok rengini belirtiyor. Renk tonunu seçerseniz şöyle oluyor. Yani çok az gösteriyor rengini. Bu da bazı yerlerde. Böyle daha iyi oluyor. Ben tabii şu an hiç ayrıntıya girmeden boyadığım için biraz çirkin oldu. Kaydetmek için ise en altta buradaki tuşa basıyoruz. Galerime geri döne basıyoruz ve kaydoluyor. Videom bu kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.